Merhaba arkadaşlar, eis DAF Tarih 32. föyümüzde 2. Dünya Savaşı 2 ünitesini birlikte işleyeceğiz. Kaldığımız yerden devam edelim. İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan insan hakları ihlallerine bakalım. Arkadaşlar, 19. yüzyıldan itibaren silah teknolojisi, askeri teknolojilerde önemli değişimler yaşanmıştır. Ve büyük değişimler silahlar noktasında özellikle meydana gelmiştir. Önceleri cephelerde askerler mücadele ederken artık cephe gerisi kavramı önemli hale gelmiştir. Sivil halkı da derinden etkilemeye başlamıştır savaşlar. Nitekim İkinci Dünya Savaşı'na baktığımızda dünyanın yarısı İkinci Dünya Savaşı'ndan dolayı büyük bir yıkıma uğramış, milyonlarca insan aç, susuz, evsiz bir duruma gelmiş, yani mülteci durumuna düşmüşlerdir. Sovyet Rusya kaynaklarına göre 20 milyon Sovyet vatandaşı hayatını kaybetmiştir. Almanya'da 7 milyona yakın insan, Yunanistan'da 80 bin sivil, Fransa'da 250 bin asker, 30-40 bin civarında sivil, Belçika'da 10 bin asker, 50 bin sivil yaşamını yitirmiştir. Tabii ki savaş sırasında yaşanan göç dalgası Doğu Avrupa'yı da derinden etkilemiştir arkadaşlar. Asya'daki durumda da Avrupa'dakinden farklı değildir. Japonya'ya atılan ve etkileri günümüzde de dahi görülen atom bombaları bir anda 100 bin civarında kişinin toplu ölümüne neden olurken en az o kadar insanın da yaralanmasına ve sakat kalmasına neden olmuştur arkadaşlar. Yine tabii ki bu noktada savaş öncesi ve savaş sonrasında, savaş sırasında da bilinçli yapılan soykırımlar da yer almıştır. Bu noktada Nazi Almanya'sında başta Yahudiler olmak üzere Romanlar, engeller, siyasi yönden farklı görüşlü olanlar, farklı ırk ve dine mensup kişiler toplu sürgünlerle, yargısız infazlar ve işkencelerle hayattan koparılmıştır. Çeşitli nedenlerle hayatını kaybeden Yahudi sayısı 3 milyonu bulmuştur ne yazık ki arkadaşlar. İnsan haklarına karşı alınan tedbirlere bakalım bu durum karşısında. 8 Ağustos 1945'te Londra Antlaşması ile Nürnberg Mahkemesi kuruldu ve bu mahkemede savaş suçluları yargılandı. Japon yöneticiler ise Tokyo'da kurulan mahkemede yargılandı. Yine 9 Aralık 1948'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda soykırım suçunun önlenmesi ve cezalandırılmasına ilişkin sözleşme kabul edildi arkadaşlar. Yine Birleşmiş Milletler tarafından hazırlanan İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi 10 Aralık 1948'de kabul edilerek uygulamaya geçirilmiştir. Peki gelelim Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na, nasıl bir teşkilattır? Arkadaşlar, Birleşmiş Milletler Teşkilatı öncesinde Milletler Cemiyeti olarak yer almış, Cenevre merkezli, ancak barışı koruyamaması nedeniyle Milletler Cemiyeti ortadan kalkmış. Atlantik Bildirgesi ile kurulma fikri Yalta Konferansı ile kurulma kararı ve San Francisco Konferansı ile de Birleşmiş Milletler Anayasası kabul ederek Birleşmiş Milletler kabul edilmiş, kurulmuştur arkadaşlar. Birleşmiş Milletler'de 5 büyükler olarak adlandırılan devletler vardır. ABD, Sovyet Rusya, İngiltere, Fransa ve Çin veto etme hakkına sahiplerdir. Daimi temsilcilerdir. Yani atıyorum 200 tane ülkenin Birleşmiş Milletler'de almak istediği bir kararı bu 5 ülkenin 5'i olmak zorunda değil. Birisi veto ederse alınan karar geçersiz hale gelir değerli arkadaşlar. Tabii ki burada 52 ülkenin imzasıyla kurulmasına rağmen 5 büyüklere veto hakkının verilmesi devletlerin eşitliği ilkesine de uygun olmadığını bize göstermektedir. Gelelim Birleşmiş Milletler yapısına. Birleşmiş Milletler'in sorumlu kişisi sekreterlik düzeyindedir arkadaşlar. Sekreterlik düzeyinde Birleşmiş Milletler bir yapılanmaya gitmiştir. Vesayet Konseyi vardır, Güvenlik Konseyi vardır. Burada bir takım komisyonlar vardır. İşte Kıbrıs Barış Gücü, Lübnan Barış Gücü, Hindistan ve Pakistan Askeri Gözlem, Filistin Müzakere Gözlem Teşkilatı gibi. Uluslararası Adalet Divanı yer almaktadır Lahey'de. Yine Ekonomik ve Sosyal Konseyi görüyoruz. İşte UNICEF var burada, Dünya Gıda Konseyi, Habitat var, ILO var, Çalışma Örgütü, FAO var, Gıda Tarım Örgütü, UNESCO var. Eğitim, Bilim ve Kültür Teşkilatı, Dünya Sağlık Örgütü ki pandemide çokça karşımıza çıkmıştır. Yine ülkelerin borçlanması ve borçlarını ödeyememesi nedeniyle IMF, Uluslararası Para Fonu'nu görüyoruz arkadaşlar. Dünya Bankası'nı görüyoruz. Yine burada Birleşmiş Milletler Filistin Mültecilerine Yardım Kuruluşu, Uluslararası Enerji Ajansı, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yer alan organlardır. Uluslararası Para Fonu IMF'e baktığımızda çıkış noktası aslında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yıkımdan dolayı Avrupa ekonomisi alt üst olmuş. İşte bu ekonomiyi düzeltmek adına kurulmuş bir örgüttür. Bu konferansta IMF'in yani Uluslararası Para Fonu'nun yanında Dünya Bankası da kurulmuştur değerli arkadaşlar. IMF ve Dünya Bankası'nın hedeflerine baktığımızda ekonomik işbirliğini sağlamak, uluslararası ticareti geliştirmek, istihdamı arttırmak, üye ülkelere finansal destek sağlamak, yoksulluğu gidermek, yabancı yatırımların teşvik edilmesini sağlamak. IMF ve Dünya Bankası'nın hedefleri ekonomik sıkıntı içindeki devletlere cazip gelse de kuruluşun bazı uygulamaları, yaptırımları ve standartları üye ülkelerde de rahatsızlıkla karşılanmaktadır. Nedir bunlar? İşte devalüasyon, kamu sektöründe bütçenin daraltılması, eğitim, sağlık ve askeri harcamalarda kesinti yapılmasının şartlarını koşması gibi durumlardır. İkinci Dünya Savaşı'nın askeri teknolojinin gelişimine etkisine baktığımızda İkinci Dünya Savaşı'nda arkadaşlar Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin atom bombasını kullanması Japonya'da Hiroşima ve Nagasaki'de kitlesel ölümlerin ortaya çıkmasına neden olmuştur. İşte 100 binden fazla insan hayatını kaybetmiştir. Tabii ki teknolojik silahlar günümüz silah teknolojisinin de temelini oluşturmuş. Bu teknolojik gelişmelerden bazılarına bakalım hemen. V1, V2 roketleri Alman mühendisleri tarafından geliştirilmiş silahtır arkadaşlar. 14 metre uzunluğunda ve tamamı yakıtla dolmuştur. Balistik füze tasarımları V1 ve V2 roketleri örnek alınarak tasarlanmıştır. Enigma'ya bakalım. Enigma basit anlamda bir şifreleme makinesidir. Alman askerleri tarafından kullanılmıştır. Şifreli mesajların düşmanlarca çözümlenmesini imkansız hale getirmiştir. Atom bombası biraz önce bahsettik, ABD tarafından kullanılmıştır. Almanya'da Einstein tarafından başlatılmış atom bombası ile ilgili çalışmalar arkadaşlar. Günümüz nükleer silahlarına ilham kaynağı olarak da tarihe geçmiştir. Savaş gemileri İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya ve Japonya'ya denizlerde üstünlük sağlayan en önemli savaş araçlarının başında tabii ki savaş gemileri gelmektedir. ABD, Fransa, İngiltere'de İkinci Dünya Savaşı'nda zırhlı savaş gemileriyle açık denizlerde boy göstermiştir. Tanklar özellikle Almanlar için söylenebilir. Almanya, Sovyet Rusya ve ABD ve İngiltere'nin savaşta kullandığı en önemli silahların başında tanklar gelmekteydi. Özellikle Almanya Avrupa'yı işgali sırasında ki Maginot hattı olan Fransızların Maginot hattında bu Alman panzerleriyle, tanklarıyla imha etmiştir. Ve Almanlar bu tanklardan büyük ölçüde yararlanmıştır. Uçaklara baktığımızda ilk olarak arkadaşlar uçak Trablusgarp Savaşı sırasında İtalyanlar tarafından kullanılmıştır ki İkinci Dünya Savaşı'nın kaderini de belirleyen savaş uçakları olmuştur. Ki bu uçaklara monte edilen silahlar sayesinde de etkin bir baskın aracına dönüştürülmüşlerdir. Gelelim İkinci Dünya Savaşı'nın sanatsal yönüne, sinema, edebiyat ve sanata etkisine. İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bir sürü filmler vardır. Bakın burada işte görselde Pasifik filmi, Piyanist filmi Almanların Yahudileri soykırıma tabi tutmasını konu edinen bir film olarak karşımıza çıkmaktadır. Nitekim arkadaşlar işte özellikle Hollywood başta olmak üzere ABD askerlerinin yaşadıkları olaylar olmak üzere Dünya Savaşı hikayelerini konu alan filmler yapılmıştır. Sosyal, kültürel, ekonomik, siyasi yönlere ışık tutan birçok film böylelikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında yer almaya başlamıştır. Gelelim İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'ye. Arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'de Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ydü. Başbakanlar önce Refik Saydam ve sonrasında da Şükrü Saracoğlu görev yapmıştır. İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye tarafsız kalmayı başarabilmiştir, her ne kadar savaşa çekilmek istense de. Bu noktada Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'ndaki dış politikasına bakalım. Türkiye, İngiltere, Fransa üçgeninde Arkadaşlar öncesinde Türkiye Akdeniz'e kıyısı olan bir devlettir ve İtalya'da Akdeniz'e kıyısı olan bütün devletleri tehdit etmekteydi. Türkiye 1928'de İtalya ile tarafsızlık ve uzlaştırma anlaşması imzalasa da İtalya'nın 12 adayı silahlandırmaya başlaması Türkiye'nin tedirginliğini arttırmıştır. Yine İtalya'nın 1939'da Arnavutluk'u işgal etmesi üzerine Türkiye, İngiltere, Fransa ile yakınlaştı ve 1939'da İngiltere ile 23 Haziran 1939'da ise Fransa ile barış cephesi içinde yer aldığını açıklayan bildiriler yayımladı. 1939 Ağustos'unda ise Sovyet Rusya ile Almanya'nın saldırmazlık paktı imzalamaları Türkiye'yi yeni bir sorunla karşı karşıya bırakmıştır. Çünkü Rusya'nın boğazların yönetiminde söz hakkı istemesi Türkiye'nin İngiltere ve Fransa'ya daha çok yaklaşmasına neden oldu ki karşılıklı yardım anlaşmasının da imzalanmasını sağladı. Buna göre Türkiye'ye bir Avrupa devleti saldırırsa İngiltere ve Fransa yardım edecektir. Çıkacak bir savaş Akdeniz'e doğru yayılırsa Türkiye, Fransa ve İngiltere'ye yardım edecektir şeklinde. Tabii ki İngiltere Türkiye'nin bir önce savaşa katılması için baskı yaparken Türkiye mihver devletlerinin karşısına almak istemediği için İngiltere ve Fransa'ya vaat ettikleri yardımları yapmadıklarını belirterek savaş dışı kalmayı başarmışlardır. Gelelim Türkiye-Almanya ilişkilerine. Almanya'nın 1941 40'lar sonrası 41'lerdeki Balkanlardaki faaliyetleri tabii ki Türkiye'yi endişelendirmiştir. Türkiye savaş girmesi konusundaki baskısını arttırmıştır tabii ki İngiltere gibi devletlerin. Ancak Türkiye Almanya'nın düşmanlığını kazanmamak için savaş dışı kalmaya devam etmiştir. Almanya ise Türkiye'ye İngiltere ile yakınlaşmaması için baskı yapmaktaydı. Türkiye'nin stratejik konumundan yararlanmak ve Orta Doğu petrolünü ele geçirmek isteyen Almanya, Türkiye'yi kontrol altında tutmak için Türkiye'ye saldırmazlık paktı teklif etti ve bu saldırmazlık paktı ile 19 Haziran 1941'de iki ülke arasında saldırmazlık paktı imzalanmış oldu. Buna göre iki devlet birbirinin toprak bütünlüğüne saygı gösterecek ve birbirine saldırmayacaktır. İki devlet sorunların çözümü için aralarında dostça temaslar kuracaktır. 22 Haziran'da Almanya'nın Sovyet Rusya'ya saldırması Türkiye'nin üzerindeki baskının biraz da olsa azalmasını sağlamıştır değerli arkadaşlar. Evet, Türkiye savaşa giriyor. Nasıl yani? Türkiye Dünya Savaşı'na mı girdi? Evet arkadaşlar, kağıt üzerinde Türkiye savaşa girecek. Çünkü Almanya'nın mağlubiyeti kesinleşmiş bir noktadaydı. İlk olarak Casablanca Konferansı'nda ABD Başkanı Roosevelt ve İngiltere Başbakanı Churchill Türkiye'nin savaşa girmesi konusunda anlaşmış ve bu kararı Adana Konferansı'nda Churchill İsmet İnönü'ye bildirmiştir. Ancak İnönü vaat edilen yardımların yapılması ve Sovyet Rusya tehdidinin engellenmesi şartını ileri sürerek savaşa girmeyi bir noktada engellemiştir.
İngiltere Adana Konferansı'ndan sonra Türkiye'ye yönelik baskılarını devam ettirdi. Kasım-Aralık 1943'te gerçekleşen 1. ve 2. Kahire konferanslarında Mısır'da Türkiye yine vaat edilen yardımların yapılması şartını ileri sürdü. Şubat 1945'te toplanan Yalta Konferansı'nda kurulacak olan Birleşmiş Milletler'e kurucu üye olmak için Almanya ve Japonya'ya savaş açılması kararı alınca Türkiye Birleşmiş Milletler'in kurucu üyeleri arasında katılmak için 23 Şubat 1945'te Almanya'ya savaş açtı arkadaşlar. Fiilen olmasa da kağıt üzerinde Türkiye savaşa girmiş oldu. Örnek birinci sorumuz var arkadaşlar. 2011 LYS sınavında çıkmış bir sorudur. Almanya'nın 1942'de Stalingrad yenilgisinden sonra müttefikler Türkiye üzerindeki baskıyı arttırarak Türkiye'nin savaşa katılmasını sağlamaya çalışmışlardır. Aşağıdakilerden hangisi müttefiklerin bu amaca yönelik girişimlerinden biri değildir? A. San Francisco Konferansı. Arkadaşlar San Francisco Konferansı Nisan 1945 yılında gerçekleşmiştir. Birleşmiş Milletler'in kurulmasını sağlayan konferanstır. Dolayısıyla A şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Bu noktada Casablanca Konferansı'nda ABD ve İngiltere Türkiye'nin savaşa girmesi konusunda anlaşmış. İngiltere Adana'da Churchill İsmet İnönü ile görüşmüştür ve savaşa girmesi konusunda fikir beyan etmiştir. İsmet İnönü de verilen vaatlerin yerine getirilmesi şartıyla savaşa gireceğini belirtmiştir. Dolayısıyla Adana olmaz. Kahire konferansları Türkiye'nin savaşa girmesi yönündeki yapılan konferanstır. Keza Tahran konferansı da bu şekildedir. Ama San Francisco konferansı bu amaca yönelik bir girişim değildir. Örnek ikinci sorumuza bakalım. Türkiye 2. Dünya Savaşı sırasında Almanya ile saldırmazlık anlaşmaları yapmasına rağmen Almanya'nın hayat sahası politikasından rahatsızlık duymaya devam etmiştir. Bu durum gerekçelerinden hangileriyle açıklanabilir? Almanya'nın Sovyet Rusya ile yakınlaşması değil arkadaşlar. Hayat sahasının nerede başlayıp bittiğinin açıkça bilinmemesi etkili olmuştur ve Alman ordularının Türkiye'nin batı sınırına kadar dayanması nasıl oluyor? Yunanistan'ı işgal ediyorlar ve Türkiye'nin batı sınırlarına dayanmış oluyorlar. Türkiye'de bir çakmak hattı oluşturuyor, karartma geceleri oluşturuyor, batı sınırdaki köprüleri yıkıyor arkadaşlar. Böylelikle tedbirler almış oluyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı da D şıkkı 2 ve 3 olmuş olacak. Gelelim Türkiye'de meydana gelen ekonomik, sosyal ve kültürel gelişmelere. Savaş tabii ki bütün ülkeler olduğu gibi Türkiye'yi de etkilemiştir ve dış ticaret noktasında da Türkiye önemli sorunlar yaşamıştır. Planlanan yatırımlar gerçekleşememiş. Hatta birinci 5 yıllık kalkınma planı başarıyla uygulanmış olsa bile İkinci Dünya Savaşı nedeniyle arkadaşlar ikinci 5 yıllık kalkınma planı uygulanamamıştır. Bunu bu şekilde ifade edelim.
Türkiye ekonomiyi düzeltebilmek için bir takım önlemler almıştır. Bunlardan biri ekmek karnesi uygulamasına geçilmiştir. Tahıl stoklarına el konulmuştur. Halkın temel ihtiyaçlarının karşılanması adına Petrol Ofisi ve Et Balık Kurumu kurulmuştur. Yine malların kalitesi ve fiyat kontrolünü sağlamak adına Milli Koruma Kanunu çıkarılmıştır. 1942 yılında tepkilere neden olacak varlık vergisi çıkarılmıştır ve bu kanun ile zengin kesimin serveti bir defaya mahsus ağır bir şekilde vergilendirilmiştir. Bu kanun 1944'te yürürlükten kaldırılmıştır. Yine toprak mahsulleri vergisi çıkarılarak çiftçinin ürünün bir kısmı vergi olarak alınmıştır değerli arkadaşlar. Bu dönemde yalnızca eğitime harcanan paranın miktarında bütçeden kısıtlama yapılmamıştır. Burada da görüyorsunuz ekmek kartı uygulamasını. Tabii ki savaşın etkisiyle eli silah tutanlar askere alınınca ülkenin en düşük yıllık nüfus artışı bu dönemde görülmüş oldu. Yine dağıtım hizmetlerinin, temel tüketim mallarının hizmetlerinin kontrol altına alınması için Ticaret Ofisi ve İAŞ Müsteşarlığı kurulmuştur. Yine köy enstitüleri kurularak arkadaşlar köy okullarına öğretmen yetiştirilmesi amaçlanmıştır. Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel ve İlköğretim Müdürlerinden İsmail Hakkı Tonguç'un girişimiyle bu enstitü kurulmuştur arkadaşlar. Yine bu noktada 1940'lı yıllarda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Batı ve Doğu kültüründen klasikler adıyla tercümeler yapılmıştır. Savaşın ortaya çıkarttığı olumsuzluklar nedeniyle garip akımı edebiyatta doğmasına neden olmuş. Orhan Veli Kanık, Oktay Rıfat, Melih Cevdet Anday da bu akımın öncülüğünü yapmışlardır arkadaşlar. Radyo kullanımı bu dönemde artmış, halk radyolar sayesinde gelişmeleri takip etme imkanı da bulmuştur. Savaş sırasındaki gelişmelerden halkı haberdar etmek için de Ankara ve İstanbul Radyosu yayın hayatına başlamış. Dönemin sanatçıları arasında Münir Nurettin, Safiye Ayla, Hamiyet Yüceses, Hafız Burhan, Müzeyyen Senar ve Perihan Altındağ radyo yayınlarıyla halka ulaşmışlardır. Gelelim ülkemizin girişimci ruhlarına. İlk olarak karşımıza Nuri Demirağ çıkıyor arkadaşlar. Nuri Demirağ Sivas'ta, Sivas Divriği'nde dünyaya gelmiştir. 1918 yılında mali müfettişliğinde çalışmış. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkınca görevinden istifa edilen Nuri Demirağ girişimci olarak hayatını devam ettirmiştir. Yine Nuri Demirağ'a baktığımızda arkadaşlar ticaret hayatında yabancı tekelinde olan sigara kağıdını üretim işine girmiş ve ürettiği sigara kağıdına Türk Zaferi adını vermiştir. Yine ülkenin demiryolu yapımını üstlenmiştir. Özellikle Samsun-Sivas demiryolu yapımını üstlenmek noktasında. Böylece de Türkiye'nin ilk demiryolu müteahhidi Nuri Demirdağ olmuş oldu arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal Atatürk daha sonra soyadı kanunuyla kendisine Demirağ soyadını da vermiştir.
Nuri Demirağ'a devam edelim. Demiryolu yapımının yanı sıra inşaat sektörüne de girerek Karabük Demirçelik, İzmit Selüloz, Sivas Çimento, Bursa Merinos Tesisleri ve Eceabat Havalimanı'nın inşaatlarını da yapmıştır. 1931'li yılları, 31 yılına geldiğimizde Boğaziçi Köprüsü için bir proje oluşturmuş. Proje Atatürk tarafından kabul gördü ancak dönemin hükümeti tarafından onaylanmadığı için bırakılmıştır. Nuri Demirağ'a baktığımızda kendisine uçak için bağış kampanyasına katılması söylendiğinde ben daha mükemmelini yapmak istiyorum, bağış yerine uçak fabrikası yapmaya talibim demiştir. Yine uçuş sahası noktasında uçuş noktasında Hayretpaşa, Barbaros Hayrettin Paşa iskelesinin yanında İstanbul'da atölye binası inşa etmiştir. Yeşilköy'de ise deneme uçuşlarının yapılacağı büyük bir arazi satın almıştır. Yine uçakların kullanacak pilotların yetiştirilmesi için Gök Okulu kurulmuş. Okul 1943'e kadar 290 pilot yetiştirmiştir. Yine uçak fabrikasında üretilecek uçak ve planörlerin planlarını ilk Türk uçak mühendisi Selahattin Raşit Alan çizmiştir. İlk tek motorlu uçak üretilmiş arkadaşlar. 1938'de de çift motorlu uçak yapılmıştır. Türk Hava Yolları ilk uçak siparişini 1938'de vermiş. 1941'de Türk yapımı uçak ilk uçuşunu başarıyla tamamlamıştır. Ancak Selahattin Raşit Alan Türk Hava Yolları'nın sipariş ettiği uçağı teslim etmeden önce son kez Eskişehir'de test uçuşu yapmış. İnişe geçtiği sırada pistten çevredeki hayvanların içeriye girmemesi için açılan hendeyi görmeyerek hendeğe düşmüş. Bu olayda Selahattin Reşit Alan'ın hayatını kaybetmesi üzerine Türk Hava Yolları uçak siparişini iptal etmiştir. Nuri Demirağ iptalin haksız olduğunu inandığı için konuyu yargıya taşımış ancak yargı Türk Hava Yolları'nın haklı bulduğu gibi uçakların yurt dışına satışını yasaklayan bir kanun da çıkarmıştır. Maalesef çok yanlış bir karar arkadaşlar. Sipariş alamayan fabrika 1950'de kapandı. Bu kanundan dolayı İspanya, İran ve Irak ile olan uçak siparişi anlaşmaları da iptal edilmek zorunda kaldı. Bir diğer girişimci Vecihi Hürkuş arkadaşlar. 1896'da İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Birinci Dünya Savaşı'na katılmış. 1917'de Kafkas Cephesi'nde görev yaptığı sırada Rus uçağını düşürerek uçak düşüren ilk Türk pilotu unvanını almıştır. Burada görüyorsunuz. Kurtuluş Savaşı yıllarında orduda pilot olarak görev yapan Vecihi Hürkuş başarılarından dolayı İstiklal Madalyası almıştır. 1925 yılında kendi çabalarıyla Vecihi K-6 adlı bir uçak yapmış. Mustafa Kemal Atatürk'ün yönlendirmesiyle kurulan Türk Teyyare Cemiyeti'ne katılmıştır. 1932'de ise Sivil Teyyare Mektebi'ni kurmuştur. Nuri Demirağ'ın maddi yardımlarıyla burada Vecihi K-16 adlı uçağı tasarlamıştır. 1954 yılında ilk sivil havayolu şirketi olan Hürkuş Hava Yolları'nı kuran Vecihi Hürkuş, Türk Hava Yolları'nın elden çıkarttığı uçakları alarak onları tamir etmiş ve filosuna katmıştır. Fakat düzenlenen sabotajlar, uçuşların geçersiz yere iptal edilmesi gibi nedenlerle projelerini tam olarak hayata geçirememiştir. Türk havacılık tarihinde pek çok ilke imza atan Vecihi Hürkuş, 1969'da hayatını kaybetmiştir. Böylelikle arkadaşlar Türk girişimcilerin nasıl engellendiğini, nasıl sorunlar yaşandığını da bu konumuzda görmüş olduk değerli arkadaşlar. Evet, bu konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.